Merhaba arkadaşlar. Bu oyunun adı 9 taş ve 3 taş. Bu oyunu atık taşlar ve kartonla yaptık. Herkesin üçer taşı var. Bununla başlıyoruz. Taş. Arkadaşımla birlikte engelleyebiliyoruz. Size bir kural söyleyeceğim. Böyle 3 olursa kazanırsın. Böyle de olursa da kazanırsın. Ama çapraz olursa kaybedersiniz. Oyunu başlatıyorum. Ömer Asaf, siyah mısın beyaz pembe misin?
Pembe.
Atıyorum. Siyah başlıyor.
Tamam, evet.
Ben başlıyorum. Bu arada birbirimizi engelleyebiliyoruz. Ben kazandım. Arkadaşlar, bu oyunun adı 9 taş. Ömer Asaf'la birlikte oynayacağız. Bu taşla başlıyoruz. Kurallarımız şöyle. Gene 3 çapraz olursa kazanamıyorsunuz. Üçlü olursa rakibinizin bir taşını alıyorsunuz. İki tane kalırsa yani iki tane kalırsa ben kazanıyorum.
Kimin taşı iki tane kalırsa?
Ömer Asaf'ın. İki tane taşı kalırsa üç taş oyunu oynuyoruz, başlıyoruz.
Ben başlıyorum. Şuraya koyuyorum. Kapalı odaya gideceğim. Şimdi
Ama ilk ben kazandım.